Evet, SMA hastası küçük yavrumuz diyelim, ElizLina Polat. Bu gülen yüzündeki o gülücük bitmesin isteyelim inşallah. Oktay Bey, öncelikle süreç hakkında bize bir bilgi verebilir misiniz?
Süreç, tanı şöyle söyleyelim.
Tanı nasıl konuldu?
Kızımız 3,5 aylık olana kadar gayet hareketli bir bebekti. 3,5 aydan sonra bir bronşit atlattık. Bir hafta bir bronşit oldu. Daha sonra hareketleri 4. aya doğru yavaşladı. Biz de tekrar doktora götürdük. Bebeğimizin ayak çırpması falan yavaşladı deyince o da doğal olarak yorgun dedi. Hani bronşitten çıktı. Zatürreye çevirmemesi için mücadele edin dedi. İşte daha sonra 4,5-5 aya kadar hareketler kısıtlanmaya başlayınca tabii bir bu şekilde aynı gördüğünüz gibi hareketleri kendini tutamama, başını tutamama yaşadı. Daha sonra ben başka doktora başvurunca birkaç doktor beklememizi rica etti. Yani 9 aya kadar düzelir dedi. Biz onu da beklemedik. Araştırdık. Bir sıkıntının olduğunu farkındaydık yani bebeğimizde. Eşim de o konuda araştırmalarını yaptı. Başka bir doktora götürdük. O da direkt başka farklı bir genetik hastalık olabilir. İyi ya da kötü huylu bir kas hastalığı olabilir diyerek bizi araştırmaya sevk ettiler Turgut Özal'a. Oradan gen testleri yapıldı. Biz şehir dışından istettik hala, hatta kanını götürdük. Orada SMA tip 1 ölümcül kas hastası olduğunu öğrendik. 6,5 aylıkken öğrendik. Şu an Eliz 7,5 aylık, 8'e yakın.
2 gün sonra 8 ay.
2 gün sonra 8 aylık olacak.
Bu tanının daha erken konulmama nedeni o zaman doktorların daha
Evet.
İhmalkarlık.
çok fazla konuyla ilgili bilgi sahibi olmaması.
Bilgi sahibi değillerdi. Hani gevşek bebek dediler, tembel bebek dediler ama biz gerçek anlamda bir problem olduğunun farkındaydık. Yani akranları aynı süreçte olan, aynı ayda olan bebeklerin <clears throat> şeyini kontrol edince göz baktığınız zaman çok afaki bir fark oldu. Şu an mesela başını tutamıyor, ayaklarını hareket ettiremiyor. Yani biz 5,5 aya kadar iyi sabrettik diyebiliriz ama en sonunda tanısı kondu 6,5 aylıkken SMA tip 1 hastası oldu, ölümcül kas hastası oldu. Şu an kızımız geç kaldık.
Tip 1'e göre çok geç kaldık ama.
Şeyi sorayım özellikle, yani anne olarak bakımı nasıl?
Eliz zor bir bebek denmek istemiyorum ama gerçekten zor bir bebek. Daha yutkunma problemleri çok fazla, yutkunamaması çok fazla, geceleri nefes alamaması çok fazla. Yani biz çok korkuyoruz. Mesela dün ilaçtan çıktı, Spinraza'nın ikinci dozunu aldı. 10 dakika fazla uyuması biz Eliz'e direkt başka şeyler düşündürtüyor bize.
Evet.
Yutkunamama problemleri çok olduğu için hiç yalnız bırakamıyoruz. Zaten sürekli fizik görmesi gereken bir bebek. Sürekli fizik görüyor. Evde de biz sürekli fizik üstünde duruyoruz zaten.
Biraz zor bir bebek.
Bakımı zor, evet.
Zor bir bebek.
Valilik izni zannedersem alındı.
Evet.
10 gün oldu, evet. Valilik onayımızı da aldık. Kampanyamızı başlattık. Yurt dışındaki gen tedavisi için başlattığımız bir süreç var. Kızımızın o ilacı almasını istiyoruz.
Şu an kaç kilo?
8 kilo 150 gram.
Kaç kilo olması gerekiyor?
13,5.
Yani
13,5 kiloyu geçmemesi ve 2 yaşını doldurmaması lazım. Hastaneler bunu da kabul etmiyor. Yaş ve kilo kontrolü sınırı koymuşlar. Yani çok kısa sürede hareket edip bu ilaca kavuşturmamız lazım Eliz'i. Mücadelemiz bu yönden.
peki destek, yani yeni olmasına rağmen destek olayı nasıl? Yani Malatya'da bildiğim kadarıyla 5-6 tane SMA hastası var.
Şu an evet 5 tane bebeğimiz var. Biz daha 1-1,5 aylık bir kampanyayız. Daha yeni bir süreç. Şu an için yapılabiliyor. Sağ olsun halkımızdan olsun, çevremizden olsun destekler veriliyor. Ama daha yolun başındayız. Çok bir yol kat edemedik. Yalan söylemek olmasın. Yani daha yeni bir kampanya, %1-2'lerde ancak. Şöyle söyleyeyim, bu süreçte devletimizden istediğimiz yeni doğacak bebeklerimizin önlemini aldığı, yeni çiftler artık devletimizin desteğiyle kan uyuşmazlığı testi gibi SMA testi alınacak ve artık SMA'lı bebeklerimiz olmayacak 2022 Ocak ayı itibariyle. Devletten istediğimiz yeni gelecek neslimizi kurtardık. Bari arkadan gelenleri de kurtarsalar, onlara da bir el atıp destek verseler bizi çok mutlu eder. Çünkü biz küçük bir esnafız. Eşim de kuaför, ben de kuaförüm. Bizim tek başımıza başaracağımız meblağlar değil. Verilen meblağlar şu an 28 milyon. Yani ortalama eski parayla 28 trilyon para isteniyor bizden. Yani devletimizden de istediğimiz bari yeni nesili kurtardınız. Bundan önceki 2022'den önce doğan semalı bebeklerimize de bir el atsalar, onların da tedavilerini yapsalar. Kendi kızım için de değil, bütün semalı bebeklerin adına konuşmak istiyorum. Bizim tek istediğimiz bari geride kalanlar da göz ardı etmeseler. Yani bu meblağları Türkiye şartlarında iki anne baba çalışsa da bir araya getireceği bir meblağ değil. 5 lira, 10 lira, 100 lira, 10 bin lira, 50 bin lira değil. Yani bir kredi çekip de ödeyesin. İstenilen meblağlar gerçekten çok yüksek rakamlar. İnsanlar artık bu hastalığa aşina oldu ama olmayanlar var, inanmayanlar var. Kimse bebeğin üstünden bir yol izlemek istemez gerçekten. Yani bu çocuğun üzerinden biz kalkıp da neden neman alalım? Yani bu bir hastalık. Raporlarca devlet hastaneleri ve devletin doktorları tarafından kanıtlanmış bir hastalık. İnsanların tabii güven problemi var ama bakış açıları birazcık bizi üzüyor. Yani sonuçta bir kampanya sürecinde çok değişik sözlere ve hitaplara da maruz kaldık. Ama kızımız için biz vazgeçmeyeceğiz, yılmayacağız.
Dik durmaya, eşimle birlikte mücadele etmeye devam ediyoruz. Tabii ki edeceğiz kızımız için.
Ama biz Zolgensma için uğraşıyoruz. Evet, devletimiz veriyor, Spinraza'yı veriyor ama o bir yere kadar götürüyor. Türkiye'de 100'e yakın bebeğimiz aldı ve hepsi şu an çok sağlıklı.
Gel babacığım.
Biz de bu tedavi kampanyamızı bitirip o meblağı toplayıp Eliz'i de ilacına, sağlığına kavuşturmak istiyoruz.
Tamam, gel böyle yapalım. Gel böyle yapalım.
Geçmiş olsun diyoruz. İnşallah bir an önce şifasına kavuşur.
İnşallah.
Allah razı olsun.